Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kartal. Bugün sizlerle birlikte Valorant oynayacağız. Bugün Valorant'ta nasıl oynuyorum falan yani çekeceğim. Direkt Valorant videosu çekiyorum. Kanalıma abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Şimdi takım nasıl? 4 entry mükemmel. Cancı. Arkadaşlar bu arada bu videoya en az 10 like atmayı ve fazlasını atmayı unutmayın ve artık beni 100 abone yapın lütfen. Karşıda bir tane Smurf var arkadaşlar.
Bu numaralara karnım tok Rüzgar kız.
Şey Vice.
Hızın bana yetmez.
Şöyle uzun zamandır kullanmadığım bir bıçağı taktım.
Ben kaçar.
Orada şu elden sonra size hesabımı göstereceğim.
Hadi hadi hadi.
Ve yani şu anda bunu yapmamdan belli oluyordur arkadaşlar, ne main olduğumu. Raze main olduğum böyle belli oluyor arkadaşlar. Her gün böyle antrenman yapıyorum.
Dolduruyorum.
Yani siz de her gün böyle antrenman yapmayı unutmayın.
Dolduruyorum.
<laughs> Ne alaka? B'de düşman. B'de düşman olduğunu. Rahmetli Jet B'de düşman olduğunu söylerken öleli 5 dakika oldu. Yok, 5 dakika bile olmadı. 2 dakika oldu.
Bomba!
Dolduruyorum.
Öyle ben be uçayım ya bence ben be. Abi mükemmel bir şerif aldık.
B'de düşman görüldü. İyi savaştı.
Helal. One tap.
Ben kaçar.
Yok, arkalıyorlar. Arkadaşlar ben oyunu sileyim.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Arkadaşlar ben oyunu harbi siliyorum. Hadi Allah'a emanet, görüşürüz.
Son 30 saniye.
Orada onları vurmaya çalışıyorum. Birisi arkalıyor. Oh ne güzel.
İçgüdü insanı bir yere kadar taşır.
3v1 atıyorum.
Gerisi hep beceri.
Karpuz hastasıyım. Adamın adı bak.
Hızlı hızlı.
Karpuz hastasıyım. Arkadaşlar bu arada en sevdiğiniz meyve ne? Onu da yorumlara yazın. Bu adam sayesinde gereksiz bir konu çıkardık. En sevdiğiniz meyveyi yorumlara yazmayı unutmayın. Şöyle.
Bomba dostum yolda.
B'de düşman olmasın lütfen yine. Bak bir A'dalar bir B'deler. Phoenix beleşe giygi oldu arkadaşlar.
Saldıran başlangıcında biri var. A'da düşman var. Hızlı hızlı. Bomba! Çanta yolda. Hadi hadi hadi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nefes al ve akışta kal.
Ben bu arada bir şunu alacağım. Bir de bunu alacağım. Yoksa öbür türlü oyunda bir bok olmuyor.
Ben kaçar.
Ya arkadaşlar istemeden sinirlendiriyor bu oyun. Ondan sonra böyle şey ya oluyorum. Özür dilerim. Şimdi şöyle bir şey yapıyoruz. Sessizce iniyor. Oo.
Spike B'de düştü.
Bomba dostum yolda.
Bir düşman kaldı.
Çanta yolda.
Hayır ya.
Çanta yolda.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Bir bela deneyecektim de.
Cimrilik yapmayın.
Bir şey yapmadılar yani. Atıyorum bunu alıyorum abi. Bu tur bir bela deneyeceğim. Ya bence yaparız. Bela atarsam arkadaşlar bu kanala en az 30 like gelir.
Hızlı hızlı.
Ve yani artık beni de 100 abone yaparsanız, olmazsa da yine beni bir 100 abone yapın yani.
Çekilin yolumdan.
Av başladı. Spike B'de düştü.
Phoenix birazcık korktu bu arada. Ama biraz o da.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Söndü.
Hayır hayır ya abi eğim.
Hedefi bu.
Maşallah. Abimiz onu da vuramadı ya, helal olsun.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oy.
Taraf değiştiriliyor.
Ballı arkadaşlar.
Karşıdaki jet hızlı ama kolsuz. Ben hallederim.
Arkadaşlar şimdi onların gelmesini bekliyorum sadece. Gelin karşıya kardeşim. Gel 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 gel. Evet, klasik bir troll yapıyoruz arkadaşlar. Amaç bir Dadı bey. Hadi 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 hadi. Hadi. Oley be yazıyor. Küçük değil mi? Ne?
Tut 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 tut. A'da düşman var. Spike yerinde.
Arkadaşlar bir ya böyle bir şey olamaz.
B'de düşman görüldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yani karşı takım bildiğiniz şey ya. <laughs> Ya Phoenix ya ne yapıyorsun? <laughs> Phoenix. <laughs> Allah Allah manyak.
Son sayı.
İzninizle önden gitmek istiyorum.
Son gitme.
Birkaçını haklarım.
Aynen. Ondan daha iyi bir sprey. GG. <laughs> Çevirirsem arkadaşlar bu arada.
Dolduruyorum.
Çevirirsek mük.
Dolduruyorum.
Şu ritmi tutturalım.
İnşallah kimse gelmez buradan. Onlar Odin çekti kesin.
A'da düşman var. A'da düşman var. Burası. Burası.
Spike saldıran başlangıcında düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Allah!
Bomba dostum yolda.
O!
Bir düşman kaldı.
Ne?
Son 30 saniye.
Arkadaşlar bela.
Bugün çok parça teslimiyim.
Yıllar sonra bela. Kalbim çok kötü. Baba bela attım.
Ha şöyle be.
Bela.
Aynen devam.
<laughs>
Temiz iş.
Oğlum.
Temiz iş. Temiz iş.
Nasıl lan? Arkadaşlar şu anda kalbim öyle bir atıyor ki yani. O hissi. Allah. Ben bu videoyu paylaşmazsam bu arada kendimi
Biz çalalım, onlar oynasın.
döverim. Oha.
Hadi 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 kızdım ama. Git başımdan.
Dolduruyorum.
Helal.
Spike'ımız düştü.
Spike A'da düştü.
Arkadaşlar.
Spike'ı aldım.
Av başladı. Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Hayır. Hadi alırsın.
Düşman yerde.
Hadi ne olur. Ben daha demin bela attım, hadi sen de bir şeyler yap. Helal. Arkadaşlar bu arada hiç beklemiyordum bela atacağımı.
Savunucular kazandı.
Ezaz ne ya? Arkadaşlar bence iyi bir maçtı.
Oğlum nasıl bela attım ya? Vallahi bu arada gram aklıma gelmedi bela atacağımı. O orada bombayla oldu, yok o orada öldü. Arkadaşlar bu tür oynayışların devamı için beni artık 100 abone yapın. Bu video bayağı bir izlenir. Harbi diyorum, öküz gibi izlenir bu video. Heh, girdim. Arkadaşlar size koleksiyonumu göstereceğimi söylemiştim. Şimdi klasiğim şöyle. Işık kıran klasik. Yani ışık kıran klasik. Bu da ışık kıran Stranger. Bu ışık kıran Guardian. 3 tane var ondan. Bir tane blup blup shorty var. Yani Neptune. Şöyle en çok sevdiğim skinlerden birisi. Bitiriş animasyonu aslında Neptune V2'de var. Yani Neptune 2.0'da. Frenzim yok. Gün tutulması Ghost'um var. Şöyle Ghost'ta sadece bu var. Şöyle farklı renkleri de var. Radiant harcamak istemedim. Burada nano kırılma şerif var. Sonra Stranger'ı gösterdim. Yine de göstereyim şöyle. Öyle bir şey. Ondan sonra Spectre'da yok. Bucky. Daha demin bela attım. Mükemmel Bucky'm. Aşkım Bucky. Arkadaşlar eğer bu Bucky'yi alırsanız bela atmanız çok rahat olacak. Açıkçası daha demin izlediniz. Ecelin Sırrı <clears throat> Judge var. Bir tane böyle mükemmel. Yani bence en iyi Battle Pass şeylerinden birisi bu olabilir. Gerçekten güzel. Buna göre güzel bir bitiriş animasyonu gelebilirdi. Bulldog'um yok. Guardian'ı göstereyim yine de. Şöyle önden bakınca şöyle gözüküyor. Şöyle yandan bakınca. Ondan sonra Phantom'um yok. Vandal'lara geldik. Daha demin maçta kullandığım Kronomi Vandal. Şurada bir yazı var. Onun yerini bilmiyorum. Şöyle önden bakınca böyle. Arkadan bakınca böyle. Ondan sonra bunun tüm şeylerini açtım. Bunu çünkü bayağı seviyorum hepsini. Rengi çok güzel. Ben bunu takıyorum. Ondan sonra Cesur Yürek Vandal'ım var bir tane de. Bir de bu rengini bayağı seviyorum. Yani sevdim. Bunu aldım. Şöyle bir şey. Önden böyle gözüküyor. Arkadan şöyle gözüküyor. Ondan sonra bu rengi falan var. Böyle.
Sonra benim ilk aldığım silah skini Gaia. Ben bunu en çok bunu kullanıyorum. En çok da bunu seviyorum. Ondan sonra bunu, bunu ve bunu kullanıyorum. Tercih ediyorum. Ama bunu o kadar sevmedim. Sevmiyorum. Ecel Nasırı Vandal var bir tane. Şöyle. Yine Battle Pass. Böyle arkadaşlar Vandallarımda. Ondan şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Daha demin ablam aradığı için video kendi kendine otomatik kapandı. Sonra arkadaşlar bıçağım var. Şöyle zifir tırpan. Yani şu anlık bunu kullandım. Yani zifir tırpanın normalini değil de daha çok bu mavisini tercih ediyorum. Yani bu daha hoş gözüküyor. Bir de bunun ikinci formu var. Hemen şunu da göstereyim şuradan. Açılsın. Bakın böyle. De maalesef kasıyor. Da yani arkadaşlar şöyle şurada gözüken aynısı. Küçüğü öyle bir şey. Ve ikinci bıçağımda özel hareket kelebek. Bunun böyle normal halini sevmiyorum. Ben daha çok bunu kullanıyorum. Normalde. Bunu da şimdiki oyunda kullanayım. Bir de normal klasik bıçak var burada. Ama yani ben bunu yani baya güzel bir bıçak arkadaşlar. Siz de bu ikisini alabilirsiniz. Ondan sonra oyuncu kartlarım göstereceğim de gösteremiyoruz. Bunlar da bunları kullanıyorum arkadaşlar. Bunu Raze'i kullanıyorum. Bunu bomba kullanıyorum. GG kullanıyorum. Bir de bunu kullanıyorum. Şu telefonu takmak istiyorsanız donatılara tıklıyorsunuz. Oradan bunlardan birisini takıp oynayabiliyorsunuz. Öyle. Ondan sonra bende bu var. Yani en baştan direkt şey yapayım. Bunlar klasik. Şunu bu var. Şöyle tek tek göstereceğim arkadaşlar. Ben bunu çok kullanıyordum bir aralar. Bunu da kullandım. Şunu da kullandım ama yani bununla bunu genellikle fazlasıyla kullanıyorum. Yani böyle arkadaşlar bunlar da. Şimdi bir oyun daha girelim bence. Giremeyeceğiz. Maalesef 120 MS'im var. Niye öyle bilmiyorum.
Da bundan dolayı oyuna giremeyeceğimiz için video maalesef bu kadarlık arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bu videoya en az 30 like atın ve beni bir artık 100 abone yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.